Herkese merhaba. İsmim Zedel. Ağız ve diş sağlığı teknikeriyim. Ayrıca One More International firmasının da marka elçisiyim. Bugün de sizlere One More International firmasının üretmiş olduğu omiprodent diş bakım seti hakkında kısaca bir bilgi vereceğim. Paket içeriğine baktığımızda şu şekilde omiprodent diş macunu, omiprodent diş beyazlatma tozu ve seyahat boyu omiprodent diş fırçası bulunmakta. Diş macunun içerisinde klor, flor ve paraben bulunmamakta. Ayrıca içerisinde özel olarak geliştirilmiş ginseng ve aloe vera bulunmakta. Ağız floranızı korur, çürük ilerlemesini durdurur. Diş beyazlatma tozu ise dişlerdeki çay, kahve, sigara lekelerini giderir. Dişlerin daha parlak ve beyaz gözükmesini sağlar. Hayalinizdeki gülüşe ilk adımınızı Omiprodent'le atabilirsiniz.